Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Uşak'tayım ben. Arkadaşlar bir sokak röportajında, röportajında karşınızdayım. Arkadaşlar bugün matematik sorusu soracağım ben insanlara. Merhaba.
Merhaba merhaba.
İsminiz?
Eyüp Emre.
Eyüp Emre. Ben de Murat, tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İlk önce ben şöyle soruyu göstereyim. Gayet kolay bir soru.
Oğlum ne kolay molay diyor. Bu mu?
Evet.
Ne oldu? kırk dört. Kaç yapıyor? kırk sekiz.
Bu sonuca nasıl vardın?
Sanki altı artı altı on iki. yirmi dört bölü altı dört. dört çarpı on iki kırk sekiz.
Doğru, doğru.
Telefoncu bu.
Teşekkür ederim. Var mı başka bir şey söylemek istediğin?
Sağlığın, sağlığın kardeşim. Trend Plus bu arada.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Merhaba, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba.
Bu, bu işlemin sonucu kaçtır?
yirmi dört. altıya böldün dört. Bir de parantez içi var on iki. dört ile on ikiyi çarparsan kırk sekiz.
Do- doğru cevap verdiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Hangi kanalda yayınlanacak?
Murti T V, YouTube.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ederim. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, Allah razı olsun.
Hazır mısınız röportaja?
Hazırız Mutlu T V. Teşekkür ederiz.
Tahtada yazan işlemin sonucu kaçtır?
İşlem sonucu yirmi dört nokta altı altı çarpı altı.
Ne?
Ça- bu çarpı değil mi?
Artı.
Artı, he, artı altı.
Artı artı.
He, artı altı. He, artı kere yirmi dört oluyor değil mi?
Ama çarpma değil. Toplama.
He, bu toplam on iki oluyor değil mi?
Evet.
on iki, on sekiz, yirmi dört daha ne ediyor?
yirmi dört bölü artı.
He, on sekiz, yirmi, bak bir dakika. on sekiz, yirmi daha kırk iki. kırk iki yapıyor.
Cevap kırk iki mi?
Ha, cevap kırk.
Yanlış.
Yanlış mı? Niye yanlış acaba?
Artı ilk önce bölme işlemi yap. İlk önce or parantez yapılır. Artı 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 on iki. yirmi dört bölü artı dört.
on iki, yirmi sekiz, on sekiz,
Cevap kırk sekiz. Evet. kırk iki değil.
kırk sekiz mi? Bak şimdi burada yirmi dört var değil mi?
Evet.
yirmi dört, altı daha yirmi, şey altı daha otuz. on iki de burada kırk iki oluyor. Niye?
kırk. Hayır.
Allah Allah. Ben mi yanlış? Parantez
Sen, ya sen yanlış hesaplıyorsun. yirmi dört bölü altı dört yapar. Artı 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 on iki. on iki çarpı dört kırk sekiz.
kırk sekiz mi yapıyor?
Evet.
Vallahi ben hiç aklıma sığmadı, sanki e, kırk iki yapıyor.
Yanlış. Yanlış. Neyse teşekkür ederim röportaj için.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Başka bir şey, bütün Fenerlere selam olsun.
Aleykümselam. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Gel.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok şükür siz sormalı.
İyiyim, teşekkür ederim. Röportaj hazır mısın?
Hazırım.
Bu işlemin sonucu kaçtır?
İlk önce parantezin içi yapılır on iki. Sonra bölmenin önceliği vardı. yirmi dört bölü altıdan dört. dört çarpı on ikiden de kırk sekiz.
Verdiğiniz doğru cevap için teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Yok, sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Durun abi, bir de ikiniz geçin, ben fotoğraf çekeyim, hatıra kalsın.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Hazır mısın röportaja?
Evet.
İşlemin sonucu kaçtır?
Araya da göster. Burada da
Şöyle kameraya göstermem istedi.
Şimdi işlem önceliğinden parantez içini bir işten çıkarırsak on iki burası. Buradan gelen dört çarpı on ikiden kırk sekiz diyoruz.
Verdiğin doğru cevap için teşekkür ederim.
Ne kazandın?
Ha?
Ne kazandın?
Henüz bir şey kazanmadım. Sadece röportajdan.
<laughs> Twitch'te takip edebilirsin. Ne demek bir şey kazanmadım ya.
Teşekkür ederim. Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Ee, uçak dışı izleyen olursa bekleriz. Bu mevsimde uçak bayağı güzel. Gelin.
YouTube Murti T V'ye abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler siz.
Hazır mısınız röportaj?
Hazırız.
İyiyim, teşekkür ederim ben de. İş, tahtadaki işlemin sonucu kaçtır?
üç.
Emin misiniz?
Evet, çünkü topladım, dağıttım.
Biraz e, bağırarak söylerseniz.
Parantez içindeki işlemleri topladım.
Evet.
Ve dışındaki işlemi içerideki paranteze dağıttım.
Evet.
Dağıttıktan sonra yirmi dörde böldüm.
Evet.
Sonuç üç çıktı.
Yanlış.
Yanlış mı?
Yanlış mı?
Evet.
Şimdi
İsterseniz anlatabilirim.
tabii ki.
Tabii.
altı, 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 on iki.
Evet.
İlk önce ön şey parantez yap-, yapılır.
Evet.
Daha sonra yirmi dört bölü altı dört yapar.
Evet.
dört çarpı on iki kırk sekiz.
Ee, bana sor.
Aa, <laughs> benim de yap benim de yaptığım şu. altı ile altıyı topladım. altıyı dağıttım. Sonra yirmi dörde böldüm.
Şey, şimdi bana çevir, bana sor.
Maalesef.
Sonuç nedir?
Sonuç ne?
kırk sekiz.
Ya bunu ben söyledim.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Diri. Buyurun abi.
Teşekkürler efendim.
Sağ olun. Buyurun abi.
Başka bir şey söylemek ister misiniz kameraya?
Abone olun. Ee,
YouTube Murti T V.
Ne?
Murti T V YouTube.
YouTube Murti T V e, kanala abone olun. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.
Sizin, sizin kanalınız ismi ne?
Hoşça kalın. Fısıldayanlar.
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 Evet, Uşak'ta Uşak'ta paranormal olayları tek çeken kanal olarak e, sizlere güzel bir videolar çıkarmaya çalışıyoruz.
Ar- arkadaşlara da abone olmayı unutmayın.
Fısıldayanlar adlı YouTube kanalımıza abone olursanız seviniriz. Şimdiden teşekkürler. Saygılar.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Ay, iyi günler.